Değerli arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Nahiv derslerimizin bu bölümünde arkadaşlar mef'ulü mah bahsini ele alıyoruz. Mef'ulü mah bahsi ile beraber mef'uller bölümü sona ermiş olacak. Kıymetli hocalarım, mamuller bahsini isterseniz kısa bir şekilde sayalım bu dersimizin başında. Sonra mef'ulü mah bahsini ele almış olalım. Kıymetli arkadaşlar, mamuller toplam otuz tanedir. Bunlardan yirmi beşi asaleten mamuller, beşi ise tebei mamullerdir. Asaleten mamuller dört kısımdır. dokuz tanesi merfu mamul, on üç tanesi mansup mamul, bunlardan ikisi mecrur mamul, birisi ise meczum mamuldür. Merfu mamuller fail, naibi fail, müpteda, haber, bunlar ana umdeler zaten. Daha sonra kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, cinsin nefyeden la'nın haberi, leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi, bir de başına nasbeden ve cezmeden amil bulunmayan muzari fiil. Bunlar merfu mamuller. Mansup mamuller ise toplam on üç maddedir kıymetli arkadaşlar. Bunlar öncelikle mefuller ile başlar. Mef'ul mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh, mef'ulü ma'ah, hal, temyiz, müstesna, kâne ve benzerlerinin haberi, inne ve benzerlerinin ismi, cinsin nefyeden la'nın ismi, bir de leyseye benzeyen ma ve la'nın haberi. Bunlar arkadaşlar isim bahsiyle alakalı, fiil bahsiyle alakalı olan da başında nasb amil olan muzari fiil. Değerli arkadaşlar, mecrur mamuller ikidir. Başındaki harfi cerle mecrur olan isim. Birincisi bu, ikincisi ise muzafun ileyh. Meczum mamul bir tanedir. Başında cezmeden amil bulunan muzari fiil. Tebei mamuller, yani amilden direkt değil de dolaylı etkilenen mamuller sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesak. Kıymetli hocalarım, şimdi mef'ul mah bahsine başlamak suretiyle konuyu detaylandıralım. Değerli arkadaşlar, mef'ul mah'ın aslında yeri şudur. Mef'uller bahsinin bir defa beşincisi ve sonuncusudur. Mef'uller bahsinin de en az yaygın olanı, en nadir olanıdır bu arada. Beşincisi konumundadır. Tabii ki mansuptur, mansubat bahsindendir. Peki nasıl tanımlayalım? Beraberlik anlamına gelen vav-ı maiyeden sonra arkadaşlar gelen mansup isimdir. Vav-ı maiye dediğimiz beraberlik anlamına gelen vav'dan sonra yer alan mansup isme biz mef'ulün maah diyoruz. Mef'ul maah arkadaşlar Türkçe'de tam da bir mef'ul manası vermiyor, onu ifade edeyim. Yani tam bir uyuşma söz konusu değil, çok öğrencilerin zorlandığını görüyorum. Değerli arkadaşlar, mef'ul maah, mef'ul türlerinin az önce bahsettiğim en nadir olanıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'de de ve benzeri Kur'an-ı Kerim dışında hadis-i şeriflerde, normal metinlerde, kaynaklarda arkadaşlar gündelik Arapçada mef'ul maah bahsinin çok çok nadir olduğunu ifade etmem lazım. Meşhur örnektir. Sirtu ve Nile. Mana şudur, Nil boyunca yürüdüm diye tercüme edilir. Fakat ben Nil ile birlikte yürüdüm diye de kırık tercüme yapılır. Burada sara yesiru, sirtu mazi fiil, tü onun faili, vav, vav maiye olarak harf, fetha üzere mebni İrab'da mahalli yok. Enni ile ise arkadaşlar işte mef'ulu ma'ah, mansup, nasb alameti fetah. İsteykazal ebu ve tulu'aş şemsi. Baba güneşin doğuşuyla birlikte uyandı. Böyle mana veririz. Dolayısıyla burada tulu' kelimesi mef'ulu ma'ahtır. Fe ecmi'u emrakum ve şurakâekum. Ayet-i kerimede arkadaşlar Allah Teala bütün kafirlere meydan okuyor. Diyor ki sizler ortaklarınızla birlikte kendi durumunuzu görüşün. Ortaklarınızla birlikte. Vav, vav-ı maiyye, şuraka kelimesinin mansup olma nedeni mef'ulun maah olmasıdır. Ancak bu ayet-i kerimenin arkadaşlar vav'ın atıf harfi olup emir kelimesine matuf olmasından dolayı şurakayı matuf sayan bir irab görüşü de vardır. O zaman mana şöyle olur. Sizler ey inanmayanlar emrinizi, durumunuzu ve bir de ortaklarınızı görüşün. Ancak birinci verdiğimiz mana mef'ulü mah manasıdır. Ey inanmayanlar durumunuzu ortaklarınızla beraber görüşün. Vav, vav maiyye, şuraka kelimesi ise arkadaşlar mef'ulün ma'htır. Az önce bahsetmiştim dersimin başında. Gerçekten mef'ulü mah bahsi Türkçe'ye tercüme edilirken uyumsuzluk söz konusudur. Net bir uyum ortaya çıkmamaktadır. Kıymetli hocalarım, mef'ul ma'hın amili nedir? Değerli arkadaşlar, her zaman için bu sorunun en önemli cevabı şuydu. Arapçada mutlak fiil aslında her şeyin amilidir. Dolayısıyla mef'ul ma'hın da amili asıl olan fiilin olmasıdır. Mutlak fiildir yani. Bu hemen hemen şöyle ifade edebilirim. yüzde doksan dokuz ihtimalle mutlak fiildir mef'ulu ma'hın amili. Ancak yüzde bir ihtimalle diğer fiilimsiler de, şibih fiiller de mef'ulu ma'hın amili olabilir. Bunlar neler? Bunlar fiilden türeyen ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe gibi mamullerdir. Kıymetli arkadaşlar, önemli bir uyarı. Ma'a ifadesi asla mef'ulu ma'ah olmaz. Ma'a ifadesi değerli arkadaşlar sonrasına muzaf olarak gelirse ma'a şeklinde mekan zarfıdır, mef'ulun fihtir ve lafzan mansuptur deriz. Dolayısıyla bu bir. İkincisi, eğer bu ifade ma'an şeklinde gelirse genellikle hal olur. Buna örnek verelim arkadaşlar bu duruma. وَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Bir ve ikinci cümlelerimiz ayet-i kerime. Üçüncü cümle hayattan alınmış bir cümle. وَلَا تَدْعُ asla çağırma, davet etme veya ibadet etme. Ma'allahi Allah ile beraber ilahen ahara başka bir ilaha asla dua etme, başka bir ilahı asla çağırma. Burada hocalarım ted'u muzari fiil, faili müstetir vücuben ente, ilah lafzı mef'ulun bih, ahar onun sıfatı, ma'a ise arkadaşlar mansup olma nedeni mekan zarfı olmasıdır, mef'ulun fih olmasıdır. Ve leyahmilunne eskâlehum ve eskâlen, andolsun ki onlar kendi yüklerini ve bir de başka yükleri taşıyacaklar, yüklenecekler. Ma'a eskalihim, kendi yükleriyle beraber yüklerini başka yüklerle taşıyacaklardır. Andolsun ki o günahkarlar kendi yüklerini yükleriyle beraber başka büyüklerle birlikte taşıyacaklar.
Değerli arkadaşlar, işte burada da ma'a eskalihim'deki ma'a sonrasına muzaf olmuş, lafzan mansup ama mansup olma nedeni mef'ulü ma'ah olması değildir. Ma'a asla mef'ulü ma'ah olamaz. Mansup olma nedeni mef'ulün fih ve mekan zarfı olmasıdır. Efradul üsrati, ailenin bireyleri, yahrucune çıkarlar, ma'an birlikte, minel beyti evden, külle sabahin her sabah. Külle mef'ulun fih zaman zarfı değerli arkadaşlar. Ma'an ise yahrucune fiilinin faili olan vavul cema'a dediğimiz muttasıl, merfu zamir, sükun üzere mebni, mahallen merfu olan vav'dan haldir. Asla mef'ulü ma'ah olamaz diye uyarmıştım. Kıymetli hocalarım, şimdi mef'ul ma'ah bahsini böylece işledikten sonra artık orta noktaya geldik. Peki bu isimden önce geçen vav harfi maiyet vavı mıdır yoksa atıf harfi vav mıdır şeklinde böyle bir durum karşımıza çıkabiliyor Arapçada. Herhangi bir cümlede vav gördük, sonrasında bir isim geldi. Eğer bu isim şu şu ihtimallere binaen şöyle bir karışıklığa sebep oluyorsa mef'ul ma'ahtır veya da atıf ismidir, matuftur diye ne yaparız arkadaşlar? Böyle bir yorum yapabiliriz. İşte bu durumu arkadaşlar ne yapmamız lazım? Çözmemiz gerekiyor. Gerçekten de önemli bir sorundur. Arapçada vav-ı maiye ile atıf harfi vav birbirine çok yakın şeyler olduğu için bunu ancak bazı nüanslardan çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla vav harfinden sonra gelen ismin mef'ul ma'ah mıdır yoksa matuf isim midir şeklinde bilinmesi arkadaşlar bir detaya ihtiyacı vardır. Böyle bir dört türlü ihtimal karşımıza çıktı ve bunu biz dört maddeyle, dört sorunla ve bu dört soruna karşılık dört çözümle işlemiş olalım. Birinci ihtimalimiz vav'dan sonraki isim vücuben mef'ul ma'ah olur. Yani vav'dan sonraki isim asla ne olmaz? Ma'tuf isim olamaz. Hangi durumda? Değerli arkadaşlar durum şu. Mesela safara Halidun ve leyle örneğini vereceğiz. Eğer vav'dan sonraki isim öncesinde geçen zahir isme atfedilirse, ortaya mana bakımından bir makul olmayan bir durum ortaya çıkarsa, bu defa manen bir engel olduğu için vav'ın vav-ı ma'i olması gerekir. Safara Halidun ve leyle. Manası şudur mef'ulü ma'ah olarak, doğru olarak yani. Halid gece vaktinde, gece ile birlikte yolculuğa çıktı. Gece ile birlikte yolculuk yaptı. Eğer arkadaşlar biz burada vav'ı, vav'ı atıf vav'ı alırsak, atife alırsak eğer, elleyle bu defa elleylu olur. Safara Halidun ve leylü olur. Peki mana ne olur? Halid ve gece yolculuğa çıktı. Halbuki gece Halid'e atfedilemez. Gecenin kendisi yolculuk yapamaz. Böyle bir manen engel var. Bundan dolayı velleyle şeklinde okuyarak mef'ulü ma'ah manası verebiliriz. Aynen sirtu ve nile cümlesinde olduğu gibi Halid gece vaktinde yolculuk yaptı. Gece ile birlikte yolculuğa çıktı demektir. Atıf yapmamız burada caiz olmaz.
Değerli arkadaşlar, şimdi bunun tersi bir durum var. Vav'dan sonra gelen isim veya da ifade vücuben matuf olur. Peki niçin vücuben matuf olur? Eğer cümlede arkadaşlar vav harfinden sonra gelen ifade mef'ulü mah olmanın şartlarını taşımıyorsa bu durumda vav'dan sonra gelen ifade öncesinde atfedilir. Yani mef'ulü mah olma ihtimali yoktur. Cümle aslında kolay, örnek cümlemiz. Yel'abu Halidun, Halid oyun oynuyor ve tektubu uhtuhu, kız kardeşi ise yazı yazıyor. Burada arkadaşlar vav'ı atıf harfi almamız lazım. Tektubu uhtuhu cümlesini yel'abu Halidun cümlesine atfediyor. Vav'dan sonra hocalarım mef'ulü mah gelme ihtimali yoktur. Dolayısıyla vav'ın da vav-ı maiye olma ihtimali burada ortaya çıkamaz. Neden? Çünkü vav'ın vav-ı maiye olarak ele alınabilmesi için sonrasında bir ismin gelmesi lazım. Bu öncelikli bir şart. Herhangi bir isim gelmediği için buradaki vav'ın arkadaşlar vav-ı maiye olma ihtimali yoktur. Mecburen atıf harfi vav'dır ve sonrası da öncesine atfedilmiştir. Değerli arkadaşlar, bu ikinci maddenin şöyle bir ayrıntılı bir durumu daha var. İzheb ente ve ahuke ayet-i kerimesi bağlamında konuyu işleyelim. Sen ve kardeşin gidin. Hazreti Musa ve Harun aleyhisselama hitap. Bu cümlede arkadaşlar izheb emir fiil. Bunun müstetir zamiri olan vücuben müstetir ente onun faili. Lafzan bulunan ente ise, zahiren bulunan ente ise o müstetir vücuben entenin tekidi. Sonrasında gelen vav atıf harfi. Ehuke ise arkadaşlar zahir enteye değil, izheb fiilinin müstetir zamiri olan enteye matuftur. Burada arkadaşlar ve ahuke denmesi gerekmektedir. Peki neden? Çünkü arkadaşlar eğer biz izheb ve ahuke şeklinde söylersek, yani ahuke'yi izhebin müstetir zamiri olan enteye atfedecek olursak bu caiz olmaz. Neden? Çünkü şöyle bir kaide var. Bunu kırmızı puntoyla göstermeye çalıştım. Müstetir bir zamire atıf ancak müstetir zamirin tekidiyle mümkün olur. Yani izheb ve ahuke ifadesi yanlıştır. Cümle olarak yanlıştır. Dolayısıyla ve ahuke'yi izheb fiilinin müstetir faili zamiri olan enteye atfetmek caiz değildir. Burada mecburen atfın gerçekleşmesi için izheb ente ve ahuke gelmesi lazım. Ama hemen uyarayım. İzheb ente ve ahuke ayet-i kerimesinde ahuke lafzı ifadesi atıf harfi vav ile nereye atfedilmektedir? Lafzan açık olan, zahir isim olan, bariz zamir olan enteye değil, izheb fiilinin vücuben müstetir zamir olan enteye matuftur. Zahir, bariz zamir olan ente ise vücuben müstetir entenin kıymetli arkadaşlar lafzi tevkididir. Kıymetli hocalarım, şimdi üçüncü duruma geçiyoruz. Üçüncü durumda şöyle bir konu söz konusu. Eğer vav'dan sonraki ismi biz eğer öncesindeki bir zamire atfedecek olursak, ancak bu zamir nasıl bir zamir olacak hocalarım? Cümlenin yapısına eğer bir engel ve teşkil etmiyorsa, bakın vav'dan sonraki ismin matuf olması tercih edilir. Madde bu. Fakat bu tercih edilme nedeni şu demektir. Yani diğer türlü de vav-ı maiye olması da veya da atfedilmesi de caizdir, mümkündür. Aslında kastımız bu değil mi? Dolayısıyla kaide şu şekilde: eğer cümlede vav harfinden sonra gelen ismin öncesinde geçen bariz merfu muttasıl zamire ci'tunun tü'sü kastediliyor. Atfedilmesi durumu ortaya çıkıyorsa vav'dan sonra gelen ismin mef'ul ma'ah olması tercih edilir. Ancak bu durumda vav'dan sonra gelen ismin matuf olması zayıf olmakla beraber caizdir arkadaşlar. Mesela ci'tu ve zeyden ifadesine bakalım. Ci'tu ve zeydun şeklinde vav'ı atıf harfi alabilir miyiz? Alabiliriz ancak bu zayıftır. Ben ve Zeyd geldik anlamına gelir. Ci'tu ve zeydun. Bu durumda vav atıf harfi olur. Zeydun ise matuf isim olarak merfu, muttasıl ve bariz zamir olan tüye atfedilmiş olur. Bu zayıf bir durumdur. Dolayısıyla zamire atıflar sorunlu bir durum olduğu için, ciddi kaidelere bağlandığı için Arapçada arkadaşlar ci'tu ve zeyden şeklinde bu durumda mef'ul mah yapmak daha evladır, tercihe daha şayandır. Ci'tu ca'e fiil, mazi fiil, tü onun mahallen merfu, muttasıl bariz faili, zamir aynı zamanda. Vav, vav-ı maiyye, fetha üzere mebni ve irapta mahalli yok çünkü harf. Zeyden ise mef'ulu mah olarak mansuptur. Kıymetli arkadaşlar, dördüncü duruma bakalım. Vav'dan sonraki ismin matuf olması bu durumda tercih edilir. Mef'ul mah olması tercih edilmez. Yani matuf olması mef'ul mah olmasına üstündür, evladır. Vav harfinden sonra gelen ismi öncesinde geçen bir ismi atfettiğimizde eğer cümlenin yapısına ve manasına zarar vermiyorsa vav'dan sonraki ismin matuf olması arkadaşlar tercihe daha uygundur. Bu durumda vav harfi biliyorsunuz artık atıf harfi olur, maiyet vav'ı olmaz. Örnek verelim. Ca'el gaidu vel ceyşu. Önce bir atfettik bakın. Komutan ve ordu geldi. Ceyş kelimesini gaid kelimesine atfettik. Bu durumda vav atıf harfi vav oldu. Ceyş kaide atfedilmiş oldu. Dolayısıyla şöyle demeyin lütfen öğrenciler olarak arkadaşlar. Üzerine atfetmek demeyin. Arapçada atafa ala ile kullanılır ama Türkçe'de ceyş kelimesi kaid kelimesine atfedilmiştir deyin. Ceyş kaid kelimesi üzerine atfedilmiş ifadesi yanlış bir ifadedir. Türkçe'ye uymamaktadır. Dolayısıyla hocalarım ceyş kelimesi burada kaid kelimesine atfedildiği için ceyş matuf bir isimdir. Vav ise vav'ı atıfedir. Biz bu cümleyi eğer ca'el gaidu vel ceyşe şeklinde yaparsak, komutan orduyla beraber geldi anlamını kastedersek bu da uygundur. Yanlış değildir. Dolayısıyla eğer ortada bir eşitlik varsa hangisi tercih edilir? Yaygın olan atıf tercih edilir. Daha nadir olan, daha az yaygın olan mef'ulu ma'ah ya da vav-ı ma'iyye bahsi tercih edilmez. Ancak ca'el gaidu vel ceyşe, komutan ordu ile birlikte geldi ifadesi de yanlış bir ifade değildir. Gramere, kaideye uygundur.
Kıymetli hocalarım, dersimizin bu son bölümünde, son slaytımızda artık Kur'an-ı Kerim'e başvuralım. Kur'an-ı Kerim'den üç misal vermek suretiyle konumuzu hitama erdirelim. Beyyine suresinin arkadaşlar birinci ayet-i kerimesi meşhur bir ayet-i kerimedir. Euzu billah. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi. Kitap ehlinden, yani kitap sahiplerinden inkar edenler olmadı. Vel müşrikine, müşriklerle beraber olmadı. Ne olmadı? Münfekkine, ayrılığa düşmüş olmadılar. Hatta te'tiyehumul beyinetu, açık delil onlara gelinceye kadar. Bu açık delilden kasıt da Kur'an-ı Kerim'dir veya İslam'dır veya Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Toplayalım arkadaşlar manayı. Buradaki vel müşrikine'deki el müşrikin mef'ulü ma'ah, vav ise vavu maiye olarak aldık ve manayı şu şekilde veriyoruz toplu olarak. Kitap ehlinden inkar edenler müşriklerle birlikte kendilerine açık delil gelinceye kadar ayrılığa düşmediler. Burada arkadaşlar kâne fiili var malumunuz. Nakıs fiil. Kânenin ismi ellezine ismi mevsulü, fetha üzere mebni, mahallen merfu kânenin ismidir. Münfekkine ise kânenin haberidir. Lafzan mansup, nasb alametiye çünkü cem'i müzekker salimdir. İşte arkadaşlar burada el müşrikine siyah puntoyla gösterilen el müşrikin ifadesi mef'ulü mah, lafzan mansup, nasb alameti ya'dır. Başındaki harf olan vav ise vavu maiye olarak ele alınır. Uhşurullezine zalemu ve ezvacehum ve ma kanu ya'budun. Ezvaç kelimesi mef'ulü mah olarak ele alacağız. Sizler, Allah Teala emir buyuruyor. Sizler meleklere hitap ediyor, görevli meleklere. Eşleriyle beraber haksızlık yapanları ve bir de tapmakta oldukları şeyleri toplayın, haşredin. Tekrar söylüyorum. Meleklere hitaben Allah, Allah Teala buyuruyor. Ey melekler, eşleriyle beraber haksızlık yapan kimseleri ve bir de tapmakta oldukları şeyleri bir araya toplayın, haşredin, getirin. Uhşuru emir fiil. Vav onun merfu, aynı zamanda muttasıl zamir olarak mahallen merfu faili. Ellezine fetha üzere mebni ismi mevsul, mahallen mansup mef'ulün bih. Zalemu cümlesi sıla cümlesi. İşte vav, vavu maiye arkadaşlar. Ezvaç kelimesi de hocalarım mef'ulü mah olarak lafzan mansup bir ifadedir. Ve ma kanu ya'budun ifadesindeki ma ise arkadaşlar ismi mevsul olarak ellezine ismi mevsulüne matuftur. Kanu ya'budun cümlesi ise bu durumda sıla cümlesi olur. Fe ve rabbike, Rabbine andolsun ki, burası bir yemin, yani kasem ifadesidir. Vav dolayısıyla atıf harfi. F ile istinafiye F'sidir. Yani başlangıç F harfi. Senin Rabbine andolsun ki, kasem geldi, şimdi yemin geliyor. Lenahşurannehum, biz onları haşredeceğiz. Yani bir araya toplayacağız ve şeyatine, şeytanlarla beraber, şeytanlarıyla birlikte. Senin Rabbine andolsun ki biz onları Şeytanlarla beraber haşredeceğiz, bir araya toplayacağız. Burada arkadaşlar vav önemliydi. Ve Rabbike'deki vav harfi cer olarak kasem harfidir. Rab kelimesini cer yapmıştır ve gizli bir ugusimu fiiline müteallıktır. Lenahşurannehum ve şeyatin cümlesi ise bu kasemin cevabıdır. Kasemin cevabının cümle olarak İrab'da mahalli yoktur biliyorsunuz. Lenahşurannehum'deki le, lamu cevabil kasem. Nahşuru muzari bir fiil. Sonuna tekit nunu mübaşireten bitiştiği için lafzan fetha üzere mebni. Faili arkadaşlar nahnu vücuben müstetir zamir, hüm mef'ulü bih mahallen mansup ve şeyatin ifadesindeki şeyatin mef'ulü ma'ah lafzan mansup, nasb alameti sondaki fetha. Vav ise arkadaşlar vavu maiye olarak fetha üzere mebni ve İrab'da mahalli olmayan bir lafızdır. Kıymetli hocalarım, bu şekilde mef'uller kısmını mef'ul ma'ahla beraber işlemiş olduk, bitirdik. Artık değerli arkadaşlar nahiv dersimizin bu yirmi yedinci dersiyle beraber mef'uller kısmı tamamen bitmiş oldu. Bundan sonra hal, temyiz ve müstesna bahsiyle inşallah derslerimize devam edeceğiz. Lütfen sizden ricam gramer kaidelerini öğrenirken özellikle Kur'an-ı Kerim'den varsa önemli konuya uygun düşen şiirlerden ve hadis-i şeriflerden yardım alarak örnekleriyle beraber ezberleyin ve bunları tekrar edin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e uygulamak bizim en önemli şiarımız olmalıdır. Uygulamakla kalmayalım, yaşayalım, anlayalım ve anlatalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.